Arkadaşlar, final sınavının 3. 4. sorusunu yapıyorum. Montaj parçalarını çizeceğim. Hepsini tek tek çizip kaydedeceğim. Yeni bir part dosyası açıyoruz. Daha sonra çizeceğimiz düzlemi seçiyoruz. İlk önce circle komutuyla yarıçapı 75 olan bir tane daire çiziyoruz. Daha sonra bu daireye ekstrüzyon cut diyerek 15 birim extrude'luyoruz. Bu dairenin yüzeyini seçiyoruz. Çokgen alıp buradan düzgün bir şekilde bir çokgen çiziyoruz. Bu çokgenin ölçülendiriyoruz ve 20 diyoruz. Daha sonra şu çokgenimize şuradan bir düz çizgi çiziyoruz. Sonra trim komutunu alıyoruz. Şu kısımları trimliyorum. Daha sonra trimledikten sonra çoğaltıyoruz. Dairesel çoğaltma diyoruz. Dairemizi seçiyoruz. Çoğaltacağımız parçayı seçiyoruz. Daha sonra seçtikten sonra 7 tane olmasını istiyoruz. Ve çoğaltıyoruz. Yanlış oldu. Şuradan tekrar dairesel çoğaltma diyoruz. Dairemizi seçiyoruz. Daha sonra 7 tane olmasını istiyoruz. Ardından çoğalttıktan sonra ekstrüzyonla kes diyerek boydan boya kesiyoruz. Daha sonra şu yüzeyini seçerek tam merkezine yarıçapı 30 olan bir tane daire çiziyoruz ve ekstrüzyon cut diyerek bunu 100 birim ekstrütlüyoruz. Daha sonra bu parçayı kaydediyoruz. Dişli 1 diye dişli çizim 1 diye kaydediyoruz. Daha sonra yeni bir dosya açıyoruz. Buradan yeni diyerek ikinci dişliyi çiziyoruz. Gene aynı şekilde ön yüzlem.
Bunun yarıçapı da 150. Daha sonra extrusion cut diyerek 15 birim extrude'ladık. Daha sonra yüzeyini seçiyoruz. İlk çizdiğimiz dişideki gibi bir çokgen çiziyoruz. Bu çokgeni ölçülendiriyoruz. Bu da aynı şekilde 20. Daha sonra buduyoruz. Budadıktan sonra dairesel çoğaltma diyerek hangi daire üzerinde çoğaltacağımızı ve parçaları tek tek seçiyoruz. Daha sonra 14 tane dairenin üzerinde çoğaltıyoruz. Daha sonrasında extrusion'a kes diyerek kesiyoruz. Daha sonra aynı şekilde bu yüzeyi tekrar seçiyorum. Yarıçapı 30 olan bir çember çizdim. Bunu da 100 birim extrude'luyorum. Ve bu çizimim de hazır. Bunu da ayrıyeten bir kaydediyorum. Dişli çizim 2 diye kaydediyorum ve çıkıyorum. Tekrar açıyorum bir tane daha SolidWorks sayfası. Buradan parça diyorum. Buradan ilk önce ön yüzlemi seçiyorum. Ya da evet, ön yüzlemi seçiyorum. Daha sonra çizimi karşıma alıyorum. Daha sonra bir tane dikdörtgen çiziyorum. Ölçülendiriyorum. Burası 400. Burası 100. Ölçülendirdim. Daha sonra şu kısımdan bir çizgi çiziyorum. Rastgele bir değerle. Daha sonra üstüne çemberlerimizi çiziyoruz. İkisinin de değeri 30.
Daha sonra aradaki parçayı ben siliyorum. Aradaki ölçüleri 110 olacak. Daha sonra unsurlara tekrar girerek ekstrüzyon ile diyerek 15 birim bunu da extrude. Şeklimiz bu kadar. Aynı şekilde bunu da kaydediyorum. Yüzey, yüzey diye kaydediyorum. Yüzey 1 diye kaydediyorum.